Merhaba arkadaşlar. Şimdi diferansiyel robotumuzu oluşturduk. Kaynağımız yine ROS Robotics by Examples Chapter 2. Diferansiyel robotumuzu oluşturduk. Nasıl hareket ettireceğimiz sorumuz bu. Dosyamız 5. dosyamız. Aslında biz buna bir GUI pop-up screen ekleyeceğiz. Jointleri kontrol edeceğiz. Jointleri kontrol edeceğiz. Başka bir şey yok. Jointleri kontrol ederken mesela bu şöyle diyelim. Yani burada sadece GUI ekliyoruz. Şunu hatırlayalım bir. Bakın burada RViz dosyasını açtım. RViz Launch dosyasını. Görüyorsunuz. Joint State Publisher düğümü, Robot State Publisher düğümüm var. Bir de RViz düğümüm var. RViz'de zaten problem yoktu. Şimdi burada Joint State Publisher'ları kullanmam lazım. Bakın burada bir GUI ekliyorum. GUI argümanına true diyorum. Bakın burada model argümanı vardı. Parametreyi dışarıdan giriyorduk. Burada da yine benzer şekilde GUI için true atayacağız. Ve robotumuzu kontrol edeceğiz. Şöyle bir çalıştıralım. Tabii şunu söylemem gerekiyor. Eğer sizde Joint State Publisher GUI yüklü değilse hata verecektir. Bunu yüklemeniz gerekecek.
Ben yükledim. Zaten bunu ROS paketlerinde var. Oradan yükleyebilirsiniz. Source yaptım. Beşinciyi çalıştırıyorum. Bakın, burada GUI argümanını true yaptım. Bir pop-up screen bize getiriyor. Pop-up screen nedir? Joint State Publisher. Bunlar bahsettik. Bu ROS'un düğümleri. Aslında URDF dosyasında değişiklikten ziyade GUI ekledik sadece. Bakın, eksi pi artı pi arasında ben tekeri döndürebiliyorum. Biraz çevireyim tabii, döndürüyorum ama. İki nokta var aslında, bakın, bir mavi bir de kırmızı noktalar var. Bu şekilde görmemiz kolaylaşıyor. Şimdi bir de diğer tekeri çeviriyorum. Böyle bir kırmızı. Şöyle olsun, ikisini de görelim. Diğerini de yapıyorum. Randomize dediğim zaman rastgele hareket ettirir tekerleri. Center yaptığım zaman yani bununla kontrol ediyoruz. Tekerlerin yerini değiştiriyorum bu dosyayla. Şimdi randomize ettim. Jointler yerleri değişti. Center'a basıyorum. Dikkat edin. Mavi üstte görüyor musunuz? Evet. Yine mavi üstte rengini şimdi şu anda güzel. Mavi noktalar üstte kalacak şekilde bize merkezliyor. Yani merkezlemekten kastımız nedir? Sıfır pozisyonuna göre her iki joint'i hareket ettiriyor. Evet. Bu şekilde kapatıyorum.